Rüyada gündüz görmek ne anlama gelir? Rüyada gündüz görmek hayırlara işarettir. Gece görmek ise aydınlık olarak da yorumlanır. Rüya sahibinin sıkıntıdan, dertten, üzüntülerden, sıkıntılarından kurtulmasına işaret eder. Güzel haberler almaya, evli kişilerin bir çocuğun olmasına, kaybedilen bir şeyin bulunmasına delalet eder. Rüyada gündüz görmek sevinmeye, mutluluğa, aile birlikteliğine, eşi ve çocuklarıyla mutlu bir hayat geçireceğine delalet eder. Rüyada gündüzden geceye geçmek ise rüya sahibinin yaşayacağı bazı ufak sıkıntılara işaret eder. Rüyada geceden gündüze geçmek ise sıkıntılardan kurtulmaya delalet eder. Rüyada aydınlık gündüz görmek ise rüya sahibinin hayırlı ve güzel bir evladının olacağına işarettir. Rüyada gece ve gündüzü aynı anda görmek ise önünün kesilmeye çalışılmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.